iki bin on dokuz yılı, Türkiye'nin kaderini değiştiren bir seçim. otuz bir Mart gecesi sandıklar kapandı ama asıl mücadele henüz başlamamıştı. Bir gün sonra İstanbul'un kalbinde Kozmik Oda olarak bilinen bir binada devletin damarlarına dokunan bir olay yaşandı. MİT, Emniyet, T S K hepsi aynı anda alarma geçti. Peki o gün gerçekten ne olmuştu ve o kapıların ardında kim neyi kopyalamak istiyordu? Ekrem İmamoğlu on yedi Nisan iki bin on dokuzda mazbatasını aldı ve yalnızca bir gün sonra belediyenin en gizli birimi olan Bilgi İşlem Dairesi'ne beklenmedik bir talimat gönderildi. Antetsiz, mühürsüz bir kağıt parçası ve üzerinde şu satırlar: İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait tüm veri ve altyapı sisteminin kopyalanması. Bu talimat İSKİ'ye, İ E T T'ye, Genel Sekreterliğe ve Teftiş Kurulu Başkanlığı'na kadar ulaştı. Dışarıdan atanacak üç uzmana belediyenin dijital kalbine erişim izni verilecekti. Ama orada bir isim vardı. Bir adam, devletin şifrelerini koruyan bir duvar gibi duran bir adam, Selim Karabulut. Karabulut ekibi karşıladı, elindeki belgeye baktı ve sakin ama net bir sesle söyledi. Bu şekilde bir devir teslim yapılamaz. Bu kanuna aykırıdır. Bu cümleyle birlikte devletin tüm birimleri alarma geçti. İçişleri Bakanlığı bilgilendirildi. Ankara'daki masalarda kırmızı telefonlar çalmaya başladı. Çünkü o veri tabanının içinde sadece belediye kayıtları yoktu. Cumhurbaşkanlığına ait teknik veriler, tapular, kimlik bilgileri, banka kayıtları, telsiz sistemleri ve güvenlik kurumlarına özel ağ bağlantıları vardı. Kısacası orası sadece bir belediye odası değil, Türkiye'nin dijital kalbiydi. Kopyalama girişimi başarısız oldu ama İmamoğlu ekibi pes etmedi. Bir gün sonra ikinci bir girişim için hazırlık başladı. O anda devreye giren kurum bu olayın kaderini değiştirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı, MİT, Bilgi İşlem Dairesi'ni ziyaret etti. Olası bir veri sızıntısının milli güvenliği tehdit edeceğini bildirdi ve o temasın ardından Selim Karabulut yeniden çağrıldı. Bu kez doğrudan Ekrem İmamoğlu'nun makamına. Karabulut elindeki belgelerle girdi. Sakin ama kararlıydı. Sayın Başkan, dedi, bu yazı resmi değildir ve bazı veriler devlet sırrı niteliğindedir. Açığa çıkarsa ülke açısından büyük sıkıntı olur. O an odadaki sessizlik bir savaş gibiydi. Bir tarafta siyaset, bir tarafta devletin gizli kodları ve o gün İstanbul'un kozmik odasında sessiz bir savaş kazanıldı.
Selim Karabulut'un direnişi AK Parti tarafından da yakından takip edildi.
Mahkemeye yapılan başvuru sonucunda İstanbul dördüncü İdare Mahkemesi İmamoğlu'nun talimatının yürütmesini durdurdu. Ama gerilim bitmedi. Yeni yönetim ısrarla kopyalama hazırlıkları yaptı. Bazı çalışanlar kanunsuz emirleri yerine getirmeye kalktı. Karabulut'un müdahalesiyle bu girişimler de engellendi. Ve bu arada bilgisayar korsanlarının olası saldırılarına karşı ek güvenlik protokolleri devreye alındı. Artık herkes biliyordu. Bu sıradan bir veri aktarımı değil, Bir güç mücadelesiydi. Siber güvenlik uzmanları o dönemi şöyle yorumluyor. İ B B'nin sisteminde yer alan veriler sadece belediye işlemleri değil, devletin bazı stratejik noktalarıyla entegredir. Bu yapının kopyalanması ulusal güvenliğe doğrudan tehdittir. Siyaset analistleri ise başka bir noktaya dikkat çekiyor. Bu kriz, dijital çağın ilk büyük siyasi savaşlarından biriydi. Artık sandıklar sadece oyla değil, veriyle kazanılıyordu ve hukukçulara göre mahkeme kararının ardından başlayan süreç bugün hala konuşulan birçok yolsuzluk davasının temelini oluşturdu. Aradan yıllar geçti ama o gün atılan adımların yankısı hala sürüyor. Bugün Ekrem İmamoğlu hakkında süren yolsuzluk ve usulsüzlük davaları tam da o dönemdeki uygulamalara dayanıyor. Kamu ihalelerinden veri paylaşımlarına, gizli iletişim ağlarından danışman atamalarına kadar birçok dosya o günlerin gölgesini taşıyor ve sonunda İmamoğlu yargı kararlarıyla ceza aldı, bugün hala hapiste tutuluyor. Destekçileri bunun siyasi bir hesaplaşma olduğunu söylüyor ama devlet kanadı bunun gecikmiş bir adalet olduğunu savunuyor. İstanbul'un Kozmik Odası'nda yaşananlar bir dönemin en sessiz ama en kritik savaşlarından biriydi. Gerçekler her zaman gizlenemez. Zaman geçer, kişiler değişir ama dosyalar konuşur ve tarih kimin haklı olduğunu mutlaka yazar. Bu tür gizli dosyaların perde arkasını ilk öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Türkiye'nin yakın tarihindeki en gizli operasyonlarından birini açıyoruz. Takipte kalın ve unutmayın, gerçek asla sonsuza kadar saklanamaz.